Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Evet Mina, ne söyleyeceksin arkadaşlarına?
Ee, bugün öğretmenimin hani eskiden yaptığım şekilleri göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, Mina e, anaokuluna gidiyordu geçen sene. E, o zaman yaptığı etkinlikleri size gösterecek. Öğretmeniyle beraber yaptığı şeyleri. Şu anda gözündeki olan da zaten anaokulunda yaptığı bir etkinlik. Değil mi anneciğim? Çok güzel yakışmış.
Arkadaşlar size sürprizim var. Öğretmenim çok güzel bir şey yazmış.
Göster bakalım. Evet arkadaşlar, çok anlamlı bir şey. Ee, anaokuluna ilk gittiği zaman öğretmeni e, vermiş Mina'ya. Şimdi anılarını tazeliyor Mina.
Oku.
<laughs> Dur bir dakika anneciğim.
Arkadaşlar okuyun lütfen.
Evet. Evet, böyle bir şey sevgili öğrencimle ilgili. Yani öğrencisinden beklentilerini söylüyor.
Bir dakika anne, anne, anne bir dakika bir susar mısın?
Efendim kızım.
Arkadaşlarım okusun ne yazıyor.
Tamam.
Okuyun arkadaşlar.
Şöyle gösteriyorum. Tamam anneciğim.
Evet. Okumuşlar.
Onu o şekilde geri katla. Aferin. Eyvah eyvah.
Geri bant. Geri, geri, geri bantlayalım hemen.
Mihracığım bir dakika kızım.
Evet arkadaşlar bunu bitirdik. Gözünden çıkardım.
Arkadaşlar bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne güzel şeyler yapmışlar.
Morlu. Ay burna bakın burna.
Hatıra kaldı şu anda mesela. Evet, bunu da bu şekilde yapmışlar arkadaşlar anaokulunda.
Yani böyle kıpırdayabiliyor bacakları.
Evet. Üçgen. Mina, onun anlamı üçgen olarak.
Arkadaşlar bakın burnuna pembiş.
Aynen, çok güzel olmuş. Çok tatlı.
Acaba benim... Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim o anaokulumda çok...
Arkadaşlar şu Mihra'ya bakar mısınız? Yaramaz Mihra'ya. Şu anda bazayı açtık ve içine girmeye çalışıyorlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
Ay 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 ay, Mina oturdu üstüne valla. Vallahi ay ay ay, onları çek, altından çek anneciğim, altından. Dur bir dakika, bir dakika dur.
Kaldı.
Hı. Tamam dur. Arkadaşlar şu anda yaptığımız şeyleri Mihra pert ediyor şu anda üstüne oturarak. Hadi anneciğim göster arkadaşlarına.
Bak.
Evet, şöyle bir mutlu yıllar. Kafana takar mısın kızım onu? Tak kafana, arkadaşlar kafanda görsünler. Evet. Bu da mutlu yıl, mutlu yıllar. iki bin yirmi yılında gitmişti zaten anaokuluna arkadaşlar. Bu da böyle bir şey olmuş. Çok güzel.
Bu da var.
Evet.
Bu da var.
O da yerli malı için yapılmış.
Bunlar küçüldüler ya.
Yok hayır anneciğim, küçülmedi, sen takamıyorsun. Dön bakayım şöyle. Evet, bu da yerli malı için. Eyvah eyvah Mihra. Bırakır mısın kızım?
Minacığım bunları kenara koy kızım. Yoksa kardeşin hiç hatıra matıra bırakmayacak sana yani.
Bence şöyle geçelim.
Evet.
Bunları da göstereyim arkadaşlar.
Şu maymunu da göster anneciğim. Bak orada yerde maymun var.
Maymuncuk.
Evet, maymuş da var arkadaşlar. Bakar mısınız? Mina içini Mina boyamış. Hadi anneciğim diğerlerini göster.
Ben boyadım arkadaşlar rengarenk.
Evet, şimdi diğerlerini göster kızım.
Bunlar arkadaşlar size bunları göster.
Mihra, yaramazlık yapma.
Size bunları göstereyim. Bunu arkadaşlar bana Zümra almıştı arkadaşlar. Sadece bunu almıştı ama. Elbisalı.
Hı hı. Evet, o öyle bir boya-, boyama yapmışsın. Anneciğim orada daha güzelleri var.
Oh, doktor!
Onları göstersene arkadaşlarına. Evet.
Doktor!
Evet, otur anneciğim.
İmdat, imdat, doktorcu!
Bak, o da çok güzel. Evet.
Doktorcu, doktorcu.
O zaman da hemşire haftası mıydı acaba? Neydi de yapmışsınız?
Hemşire, hemşire.
Düzgün tak anneciğim, şöyle öne doğru getir. Oluyor normalde sana. Sana oluyor normalde.
Yırtacağım diye korkuyorum.
Bakayım. Ay çok güzel.
Hemşire.
Ay çok güzel yakıştı kızıma ya.
Doktor da bulalım.
Arkadaşlar değil mi ya? Evet, doktor olacaksın ileride değil mi anneciğim?
Doktor, doktor. Evet. Çok yakında doktor da olacağım.
İnşallah.
Bu ne?
O neymiş bakalım? Bu da hayır, bu kirpi.
Fare. Kirpi.
Evet, kirpi yapmışsınız.
Evet. Buraya da eller koyduk.
Evet, çok güzel olmuş. Onu da o kenara koy anneciğim.
Mihra gitti sonunda arkadaşlar.
Onu gösterdin. Evet, onu da oraya koy annem. Hı.
Mihra gitti sonunda arkadaşlar.
Evet, buradan şimdi çıkar. Şunu çıkaralım. Hı. O ne? Bakayım.
Böyle arkadaşlar.
Bakalım, bakalım. Şöyle. Şöyle bir şey yapmışsın.
<laughs> Resim olarak.
Evet. Bakalım bunlara. Bunlar boyama şekilleri. Evet, bunlar şeyleri öğrenme, öğrenme amaçlı arkadaşlar.
O.
Şöyle meyveleri öğreniyor. Onun içlerini boyamışlar. Bu da böyle bir şey.
Mihra! Mihra!
Çocuğun hatıraları gidecek yani Mihra Hanım sayesinde. Arkadaşlar bunu da böyle yapmışlar.
Bunlar ne? Lan! Lan!
Ağlama artık, tamam, hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar Mihra geldi. İki dakikada kızın Mina'nın şeylerini, e, hatıralarını, anaokulundan hatıralarının şeyini mahvetti ve bir şeyi çekti, kopardı. Bakar mısınız arkadaşlar, ve Mina ağlıyor. Tamam ağlama, onu bulur yaparız anneciğim, tamam mı? Hadi baksana şuraya bak <laughs> Allah aşkına. Evet arkadaşlar. Hmm. Şimdi böyle bir şey yapmış Mina. Neymiş bu? Böyle bir şey yapmış. Evet. Orada ne var? Bunları göstermene gerek yok. Bunlar böyle şekilde boyanmış.
Bu ne?
Boyama öğren-, öğrenme amaçlı. Bu neymiş? Geyik.
<laughs>
Bu ne?
Evet. Böyle bir şey. Tamam, bunlara geçelim. Aa bak bu da çok güzel. Bak ne güzel şeyler yapmışsın, görüyor musun? Türk bayrağı.
Ben bunu hatırlamıyordum.
Hatırlamıyor musun? Tak anneciğim, unutmuşsun. Bayağı bir sene geçti aradan. Ay ne güzel, görüyor musun? Arkadaşlar bakın. Asalete bakın. Türk bayrağımızın asaleti.
Bir dakika anne çekilir misin? Ben neden bak?
Dur bir dakika anneciğim. Şöyle yapayım.
Bir dakika.
Bir dakika. Şöyle yapacağız. Hı.
Arubaya, arubaya.
Hı, tamam hadi.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Böyle bir şey.
Ah, dur dur dur. Bir dakika.
Tamam, onu yapıştırırız. Biz yapıştırırız.
Aa, evet, evet ver ver.
Bunun muymuş? Aa evet. Yok, bunun mu?
Evet.
Emin misin?
Bak.
Ha. Tamam. Tamam, biz bunu buna yaparız sonra, tamam mı anneciğim? Bu böyle bir tamam, onlar bir kenarda, şu bir kenarda kalsın.
Aa, burada da var. Anne bir dakika. Anne, anne.
Bunu ben hall bak onu da yaptım anneciğim. Tamam, bu kalsın, ben onu halledeceğim. Bak böyle bir şey var. Ay bu da çok güzel olmuş gerçekten.
Yaprak. Bir dakika, bu gerçek yaprak mı?
Evet.
Evet.
Tabii tabii gerçek yaprak. Bak aa ne güzel yapmışsın. Bak yine unuttum bunları anneciğim.
Unutmuşum.
Ay bakar mısınız?
Türkiye! Türkiye!
Mineciğim bak. Bu neydi? Kaplumbağa.
Türkiye!
Evet dur.
Türkiye biz.
Evet. Bu da Ulu Önder Atatürk'ümüz.
Ay!
Evet.
<laughs>
Bunu ne zaman yapmışsın? Dur bir dakika bakayım. Bir saniye.
Okulda.
Bir saniye ama bak şu anda şey yapıyorsun. Yapışkanlarını sen kendin çıkarıyorsun.
Bakın.
Bak ne güzel yapmışsın. Evet. Çok güzel olmuş.
Türkiye.
Hı, bunu böyle koyalım.
Türkiye. Anne onu böyle koyun.
Tamam. Hmm.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu ne? Bak. Kızılay ne demektir? Evet. Kızılay haftasında yapmışsınız bunda. Bak onu ama bak Mineciğim bunu böyle yaparken çıkarıyorsun kızım.
Doktor.
Dikkat et. Bak bunu bu şekilde yapmışsın.
Doktor.
Evet.
Doktor.
Hemşire o.
Evet.
Doktor değil. Kızılay haftasında yapmışsınız.
Hı hı.
Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Evet. Dur bir dakika anneciğim. Şey yapmadan. Bu da böyle bir şey. Temiz bir dünya için.
Böyle bir şey. Anne bu.
Evet tamam, onu da gördük. Bu neymiş? Bir dakika. Hmm. Bunu bak boyamamışsın. Bunu unutmuşsun.
Evet, onu boyayacağım.
Evet. Çevir bakalım. Çevir çevir. Tamam, onu da çizmişsin zaten. Üstünden geçmişsin. Bu da böyle bir şey.
Bir dakika, bir dakika.
Hı hı. Evet, balık yapmışsın.
Ay, bak işte bak. Bunu işte öğretmenin kızı vardı ya anne.
Hı hı.
O bana yardım etmişti.
Hmm, iyi. Tamam, bu da böyle bir şey. Bunlar normal şeyler. Daha farklı bir şey yok mu Minacığım?
Tamam tamam.
Evet bak mesela farklı bir şey. Bu da çok güzelmiş.
Bunu çok zor yapmıştım anneciğim.
Evet ama güzel olmuş. Bak ne güzel hatıra kaldı anneciğim. Görüyor musun? Dur bir dakika. Ne güzel yapmışsın. Şöyle göstereyim.
Böyle bir şeyi. Sence bu gözler kimin yap yazmış öğretmeni?
Ben onları yazdım.
Hı hı. Evet. Bunları da geç. Bu ne?
Pembe göz.
Evet. Sen şöyle çevir. Ben çekemiyorum. Hem şey yapıp da. Şimdi böyle bir şey yapılmış. Bunları es geçelim. Bir dakika, yavaş ol anneciğim. Yavaş ol. Şeylerini bozma. Bak bunlar sana çok güzel bir hatıra. İleride bakıp bakıp.
Ay bu ne? Ne yapmış gözlerine?
Tamam anneciğim, az elini çek. Bunu sulu boya yapmışsın. Bak bunlar, bunlar sulu boya baskısı.
Evet. Su bunu. Evet.
Böyle bir şey. Bu neymiş böyle? Balık.
Ha. Aa, fil anne. Fil.
Evet, fil yapmışsın. Balığa da benziyor, file de benziyor.
Hı hı.
Bunlar böyle bir şey.
Gökkuşağı.
Evet, gökkuşağı yapmışsın. Yok mu şöyle yine güzel bir şeyler? Çevir bakayım, ben şey yapamıyorum ama elimden yapamıyorum.
Ben göstereyim o zaman.
Çevir.
Anne sen bırak ben göstereyim.
Tamam hadi. Hızlı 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 ama onlar şey değil.
Hı hı.
Bunlar, bunlar çok da önemli bir şey değil. Daha güzelleri var çünkü senin vardı.
Bakın.
O neymiş? Ne o ya?
Bir.
<laughs> Bazıları hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Yapmış Mina ama mesela şunun gibi. Bu ne Allah aşkına Mina? Ne yapmışsın sen böyle?
Öğretmenim yap dedi.
Bu neymiş böyle? Ha. Boya şey, sulu boya yapmış. Senin çok güzel şeylerin vardı da onlar nereye gitti? Takvim yapmıştım bir de. Evet. Bir de böyle bir şey var. Bu, bu da ayrı bir yerdeymiş arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak. Evet, o da bir dakika ama şöyle gösterelim.
Yeşil gözlü.
Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Herhalde kitap okurken arasına koyacak. Karıştırmamak adına okuduklarıyla okumadıklarını. O bir tane bir şey vardı da o takvim vardı. O takvim nerede bilmiyorum arkadaşlar. Takvim yapmış.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Evet, çok güzeldi ama onu bulamadık şu anda.
Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor.
Eh, buldum, evet, işte bu. Güzel aç Minacığım. Güzel aç şöyle. Bak arkadaşlar.
Ağzı kaybolmuş, burnu kaybolmuş.
Evet. Tut annem kollarını açarak. Heh. Evet. Heh. Şöyle. Hı. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Çok güzel. Duvardaydı bu. Normalde. Evet, oradaydı.
Oradaydı.
Ee, oradan şimdi kaldırdık. Yıpranıyor çünkü. Kaldırdık. Hatıra kalsın diye saklıyoruz bunları arkadaşlar.
Aa, ağzı burnu burada.
Evet, onları da yapıştırırız sonra, tamam mı kızım?
Bakın.
Hı hı.
Adı bunu.
Tamam. Yapıştırırız. Herhalde bu kadar. Bir de senin karnen vardı da karnen nerede bilmiyorum. Çok güzel bir karnesi vardı arkadaşlar. Onu da bulursa paylaşacak inşallah başka bir zaman.
Aa, hatırladım. Hatırladım. Hatırladım.
Hı hı. Tamam. Arkadaşlarına hadi veda et anneciğim.
Arkadaşlar bir dakika, bunu yapıştırıp göstereyim size. Onu yapmamışım.
Onları mı yapıştırıyorsun kızım?
Evet. Evet.
Tamam. Yapıştırdın mı? Zaten en güzel, en çok beğendiğim şeylerden bu. Bir tanesi bu. Bir de karnen. Karnesi de çok güzel arkadaşlar. Karnesini sakladık ama nereye koyduk şu an unuttuk. Onu da başka bir zaman belki paylaşırız inşallah.
Yaşasın.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap istersen. Videomuzu sonlandıralım.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İyi akşamlar.